Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, daha önce yaptığımız manga şarkıları bilme yarışması yapacağız ama
Su cezalı.
evet, <laughs> bilemeyeni ıslatacağız. Öyle bir şey.
Yaz versiyonu.
Ben bir...
Ama
<laughs> Beynimize güneş ne yaptı? <laughs> Güneş geçti.
geçti.
O yüzden suyla birazcık serinleyeceğiz. Şarkının random bir yerinden e, başlayacak. Biz de şarkıyı bilmeye çalışacağız. Şarkıyı bilemeyen ıslanacak.
Islanacak.
Evet. Gelsin. Kandırma kendini. <laughs>
<laughs> Ama ama
Oha, çok zevkli, iyi misin?
İyiyim iyiyim. Beni benimle bırak.
Biri benimle bırak. Ben bildim.
<laughs> Sen bildin, ben de söyledim.
<laughs> Hayır, ben bildim. Ama video var.
Beni benimle bırak. Neyse.
Evet. Kimileri kaybol.
Tek <laughs> her aşk kıymet alacak.
Neydi bu? Aa!
Fly to stay alive.
Aa! Gönder. Karşıma.
Hayır. Fazla aşk olan var mı?
Aa! <laughs> Kimse bana bir dakika. Bu ne ya?
Zor. Hayır. Yaranmaz aşık.
Allah kahretsin, ıslat. <laughs> Gözlüğümü silebilir miyim? <laughs> Neye sileceğim gözlüğümü? Arkanı dön.
Zor.
Kırıla kırıla.
Sen bana karşı bir şey mi var?
Hayır, seni çok seviyorum. Ne ama?
Alacaklı topraklar.
Aa!
Bizlik sona erdi.
Al şimdi gözlerimi kapamaya. İçinde kal. Hadi ya, kopalım biz. Parti. Ya, aa, Hint kumaşı. Parti.
Parti.
Aynı anda. Bir, iki, üç. <laughs>
Işıkları söndürseler bile.
Ben duymuyorum ki.
Tamam o zaman.
Neyse, hayır hayır olur, ıslat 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 lütfen.
Yok yok.
Ben senden vazgeçmem. <laughs> Batan dünyanın malları. Ben.
Aa ya.
Ben değil mi?
Evet.
Aa! <laughs> Ben hepsini ıslanırım. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Sırılsıklam olduk. Güzel bir videoydu ama hava da sıcak. Çok iyi oldu.
Evet.
Tişörtleri.
<laughs> Manga müzik nokta com'dan ulaşabilirsiniz.
<laughs> Evet ve farklılarına.
Evet.